Selim amca.
Sen nereden çıktın cimcime?
Bir yerden çıkmadım. Annemle geldim.
Bak sen. O dil pabuç mu olmuş yoksa bana mı öyle geliyor? İyi ki geldin Elifciğim. Hoş geldiniz Melek abla.
Hoş bulduk canım. Size çok güzel haberlerim var. Zeynep. Ne oldu? Ne bu halin?
Yok bir şey abla.
Olmuş bir şey anlarım ben. Söylesene ne oldu?
Üzüldük biraz. Annem geldi de.
Çocuklar. Hadi artık yeter bu kadar üzüldüğünüz. Zeynep'ciğim lütfen. Harap ettin kendini.
Yapamıyorum abla. O sözleri unutamıyorum bir türlü. Öyle bir baktı ki bana, görmen lazımdı.
Zeynep'im bak haklısın. Annemin yaptığı kabul edilebilir bir şey değildi. Ama ben senin yanındayım. Bunu asla unutma, olur mu?
Bir tarafın boş ver, unut gitsin diyor. Senin için önemli olan Selim. Ama diğer yanım. Kendimi o kadar aşağılanmış, o kadar hakarete uğramış hissediyorum ki abla. Bugüne kadar hiç kimsenin yanında kendimi bu kadar aciz hissetmemiştim. Hiç kimse.
Buyurun Ali Hanım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Melek. Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Melek, sana böyle baktıkça yıllar önce seni bu eve alarak ne kadar doğru bir karar verdiğimi görüyorum. Beceriklisin, düzenlisin, titizsin, elinden her iş geliyor.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Emiroğlu çiftliğinin, mutfağının ve müştemilatın böyle çalışanlara ihtiyacı var.